Birazdan herkes gelir. Birazdan herkes gelecek yayına. Çok heyecanlıyım ya. Birazdan herkes yayına gelir. Evet, selamünaleyküm. İlk önce herkese. Bugün de yayındayız. WORLOD SOCCER başlıkta görüyorum. Kanalda video var. Girin izleyin. Birazdan başlayacağız. Altay'dayız. Altay'dan kariyer devam edecek. Bakalım. Altay'dan kariyer devam edecek. Videom var lan. Devam güzel. Bakın 32 metre füzeyi izleyin. 32 metre füzeyi izleyin. Herkesin önüne bir çıksın video. Herkesin önüne çıksın. Bak bu. Herkesin önüne çıksın bir. Poçi moçi. Evet, herkes gelsin yavaştan. Bu ne lan? 615 çok düşük. Evet, başlayalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar herkes geliyor mu yayına la? Herkes gelsin bence. Yavaştan topluyoruz herkes işte, ne yapalım? Herkes gelsin yayına. Herkes gelsin yayına abi, herkes. Yayında mıyız hepimiz? Arkadaşlar YouTube'da yeni videom var la, çok iyiydi. Çekiliş de verdim. Samsun'da oynayacağız. Benim Kore'ler 76'lık. Kore'miz var. Birazdan oynayacağız zaten hepinizle. Kore'miz var, Kore'ra. Kanalda yeni videomuz var, izlemeyi unutmayın. Karşılaşmalar nasıl olacak bir bakalım takvime. Şu an lider kimde abi? Kimde? Kasımpaşa'da mı? Ciro Immobile. Raşit Gezer falan. Yakıyor. Çok iyi. Mehmet Tiyan. Bak benim Ciro Immobile. Oğlum Osman nerede? Osman bir gol mü attı? Asistçiler. Gabriel Sara Galatasaray Szymański. Zubkov. Güzel. Beyler. Bizim Galatasaray'dan bir oyuncu alabilir miyiz? Dur bir.
Transfer listesini diyek. Tamam. Can uzun çıkıyor oğlum. Oscar. Oğlum bunlar yaşlı ya. Evet, Türkiye diyek. Türkiye. Genç bir oyuncu olsun Türk. Türkiye. Ah, Eren Elmalı. Berkan. Bunlar pahalı. Oscar teklif yapıyoruz. Teklif reddediyorsunuz. Pozisyonumuz bizim stoperimiz yok. Türkiye'de bir stoper. 62 yaşında. Çok iyi. Eyüp bir oyuncumuz gelmedi. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Kadar antrenman. Yükselsin abi. Herkes gelsin, yayına baştan başlıyorum. Bakalım keşfete çıkmış mı? Yükseğe çıkması ne? Çıkmamış daha, neyse. Biz oynayak ya. Chat. Oynuyorum Samsun'la. Kendi stadımızdayız. Onu fark ettim. Helal lan. Ördük oraları. Ördük oraları. Örümcek avları avıyız. Örümcek avıyız arkadaşlar. Helal kaleci. İyi artık. Tek bitirebilen bir forvetimiz olsaydı iyi olurdu.
Go Correira. Bu adam ne yapıyor Correira? Bir golcüyüz bu Correira'yı. Falsolu. Salih Oktay. Salih. 3 puan alıp evimize dönmek istiyoruz abi. 3 puan evimize dönmek istiyoruz Samsun'a. Erdem Özcan. Erdem. Erdem Özcan. Aha. Savunmada yakaladık. Hadi saldırın. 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 3-1 bitsin bize yeter. 4-1 mi yoksa? Su versin topa. Petit asist. Bu Petit asist lideri biliyor musunuz mu? Bu Petit. Correira ile Petit çok iyi anlaşıyorlar. O 4 kişiyi bir yakaladılar. Ama 4 kişiyi bir zahmet at. Comeback mi geliyor yoksa? Comeback gelirse çıldırırım zaten ben de. Gelmez. Kim sakatlandı? Eyvallah. Mustafa Kapı. Ya. Ne bak. Saldırın. 4-2 maç daha maçı. Futbolda hiçbir şey daha belli olmaz abi. Futbolda hiçbir şey belli olmaz. 4-2. Çok güzel. Bu sefer oldu. Güzel. Puan durumu nasıl? Gol kralı. Güzel. Mustafa Kapı sakatlandı. Onun yine gündüz oynayacak. Gaziantep'le mi oynayacağız? Ve yine bir bakak. 34 kişi demiş. Hokka Hayat Honda. Hokka Hayat Honda. Ben ne diyorum oğlum? Of. Oğlum. Ben ne diyorum ya?
Bu bana olmadı.
Ya siktir gitti. Allah.
Sizin üniformalarınızdan giysem
Çık ya.
Pembe rengi severim.
Beyinsiz önüme videolar çıkıyor ya. Neymiş o bu kap. Evet arkadaşlar. Kanalda video var. Yepyeni videoda çekiliş de var. Kanalda video var. Videoda çekiliş de var. Çok iyi. 30 metre gol attım var ya bir tane. Devam ediyoruz. 32 metre füze attım diye bir video var. Yorumlarda senin ismin var. Oy, Rodolfo Correia affetmez bu noktaları. Correia boksa atacak yine. Yine Correia. Şaşırdık mı? Hayır. Yine Correia atıyor abi. Çıldırıyor. Çıldırıyoruz. Kanalda video var. Çok teşekkür ederim yine iki kişi. Sizi çok seviyorum. Şaka maka değil. Çok seviyorum ikinizi de. Şöyle bir uzaklaştırdım. Oyun ismi biraz da söyleyeceğim. Oyunun maç bitsin, oyunun ismini söyleyeceğim. Oyun ismi söyleyeceğim. Maç ismi. Bekleyin, biraz da söyleyeceğim, bekleyin. Bu bitsin. Arkadaşlar kanalda video var. İki kişi, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar size bunu söylemek istiyorum. Selamünaleyküm. <laughs> Bana yardım eden, şimdi de bana her gün bana katkı sağlayan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Boşuna 610 abone kadar geldi. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde geldik buralara. Sizin sayenizde bu videoları çekiyorum. Sizin sayenizde bu telefonu aldım. Sizin sayenizde her şey. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Sizin sayenizde her şey. Siz olmasaydınız bu videoları çekemiyordum şu anda. Çok teşekkür ederim. Bu kadardı. <laughs> Victor Osimhen. Hani isteyen abone olabilir arkadaşlar. İsteyen. Biz gelip abone ol demiyoruz. Bir dakika. Şaka gibi ya. Selam selam hep. Selam selam hep. Selam selam hep. Selam selam hep. Kanka niye küfür ettin?
Bak bu video 32 metre füze videosu var ya.
Ama benim adam
Öyle bir videoydu ki izleyin abi.
bayağıdır sizlere birlikte WORLOD SOCCER çekmiyorduk abi, dedim bugün çekeyim.
Çok iyi videoydu. Gidin izleyin. Gidin, öyle bir videoydu ki. Video video değildi ha. Arkadaşlar gidin WORLOD SOCCER 32 metreden bir gol attım. Gidin onu izleyin. Canınız çeker. Canınız. <laughs> Trabzon mu? Trabzon. Bu ne? Bu ne abi? Reklam geliyor, çıldırıyorum. Bekle yorumlara bak. Bir bak. Hangi takımısın yazıyor bir dakika. Hangi takımsın? Sence hangi takımlıyım? Tahmin et. Tahmin et hangi takımlıyım? Çok kolay. Daha önce gördünüz.
Daha önce gördünüz.
Özür dile. Sıkıntı yok kankam. Ben de özür diliyorum.
Özür dili sıkıntı yok kankam.
Efendim? Efendim kanka.
Sıkıntı yok kankam. Efendim?
Bir abone adammışım. Bir abone. Arkadaşlar bu 32 metre golü var ya. Şu 32 metre gol Kore'ye. Dünyanın en iyi videosu. Koşun izleyin. Çekiliş de yaptım bakın, haberiniz olsun. Video öyle bir çekiliş yaptım ki çok iyi videoydu. Gidin izleyin. En popüler kaç? Çok az. 4800. He? Bakayım kanka ne diyorsun? Ne para istiyorsun oğlum? Da, ne para? Her kuşun eti yenmez. Her yaştan bizi. Arkadaşlar bir dakika. Kim Korera golünü izleyin. Öyle bir video ki, öyle bir video ki koşun izleyin arkadaşlar. 32 metre Kore.
Benim adam bayağıdır sizlere.
Bak birazdan diyorum, burada kesiyorum.
Ama benim adam.
Öbür video belki nasıl edit yaptığımı gösteririm size. Bakayım bu ne diyor lan?
Öbür video belki nasıl edit yaptığımı gösteririm size.
Selam. Selam kanka.
Bu ne diyor lan?
Gönder, sıkıntı değil.
Öbür video belki nasıl edit
Gönderiyorsun.
Gönder, sıkıntı değil.
Öyle gönderdim. Sen bilirsin. Yoruma selam yazın. Çekilişe katılırsınız. Selam yaz, çekilişe katıl. Arkadaşlar 32 metre Correa golünü maç videosunu izleyin. Videoda çekilişte veriyorum. 32 metre Correa videosunu izleyin, çekilişi veriyorum. Hadi hadi. Hey yaştan bizi açıp dinliyor. Ölüm bitmiyor.
Hey yaştan bizi dinliyor. Ölüm bitmiyor.
Ne görünmüyor?
Hey yaştan bizi dinliyor. Ölüm bitmiyor. Ne görünmüyor?
Oğlum görünmedi ki. Oğlum para gelmez ki.
Oğlum para gelmez.
Alo, ne oldu kanki? Oğlum gelmemiş, yok. Bir daha bakayım da. Belki gideyim. Senin için gideyim bakayım, YouTube Studio'ya da bakayım. Gelmez, gelmez oğlum, daha gelmez, inanmadım hiç. Bakayım, bekleyin. Gelmez ki oğlum. Gideyim YouTube Studio'ya bakayım. Al gelire bakacağım. Al gelire bakayım. Yok kanka, gelmemiş. Aa, gel. Kimi kandırıyorsun ya? Gelmemiş. Yayından çık. Yayından da çıkmış zaten, yalancı. Trollüyor gidiyor.
Yayından çık. Yayından da
Getirmiyor, vermemiş ki zaten.
Trollüyor gidiyor.
Gitmiş zaten. Baba göndermemişsin, bu kadar basit. Correa golünü izleyin lan. Çok güzel attım var ya. Şu da çok güzeldi 6 gün önce.
Bugün sizlerle birlikte hakem oyunu oynuyoruz. Çok güzeldi. Bugün sizlerle birlikte hakem oyunu oynuyoruz. Çok güzeldi.
Neyse, devam edelim. Devam ki. Arkadaşlar devam. Kanalımda yeni video var. World 32 metre Correa attım videosu var. Öyle bir video. 32 metre Correa at diye bir video var. Arkadaşlar koşun izleyin. Koşun. Çok iyi oldu video. 32 metre Correa, yoruma selam yazarsan çekilişe katılıyorsun. Bunu söyleyeyim. Selam yaz, çekilişe katıl.
Yorumlara selam yaz. Çeki şakada bir de takım video hesabımda videomda şey var. 32 metre Correa gol attı. Koşun izleyin. Maçı atacağım zaten, yenileceğiz. 1-0. Simon Banza. Onur Yıldız en azından Asya ligimiz gitti. Aha bak. 3 büyükler. 1 Galatasaray, 2 Fenerbahçe, 3 Trabzon, 4 Beşiktaş, 5 Altay. <laughs> Mustafa Kapeyler. Mustafa dönmüş. Beşiktaş mı? Yenildik zaten abi. Bir oynayak gücümüzü göstererek Beşiktaş'a ama yenileceğiz Beşiktaş'a. Bu kadar eminim. Beşiktaş yenileceğiz. 1-2 kullanıldı. Oo, yandan dışarı arkadaşlar. Allah'tan ki. Aha ilk yarı 0-0 mı? Yoksa 1-0 mı ilk yarı? Gol! Correa atıyor. Yine takımını öne geçiriyor. Correa bu maç burada bitmez diyor Correa. Rodolfo Correa. 8. Gol atıyoruz, seviniyoruz, gol yiyoruz bak. Gol atıyoruz, seviniyoruz, gol yiyoruz. Böyle bir şey var mı ya? Beşiktaş geliyor hatta. Beşiktaş. Ronaldo Yılmaz. Ronaldo Yılmaz. Ne yapacağız? Bir orta saha, iki orta saha ekledim. Bir de soğan. Haydi saldırın. Helal kale. Helal kale. 1-1 bitsin. Beşiktaş maçı çok önemli bir maç. Hadi. Yes. Çok iyiydi. Göztepe. Sıçtık. Saldırı. Göztepe geliyor. Altay. Siz atarsanız da biz atmaz mı? Gonzalo Petit. Gonzalo Petit neler yapıyor? Bugün onun gecesi mi yoksa? Gonzalo Petit.
Ama Victor Hugo var ya çok çok hani iyi oynuyorlar ki Göztepe'ye bak, bizden iyi oynuyorlar. 3'e yiyeceğiz. Hani bir de Romulo atıyor ya golü. Çıldıracağım. Altay geliyor oha. Bu maç burada bitmez. Bu maç burada bitmez diyor Altay. Son anda savunma, inanılmaz bir an. Son anda savunma, inanılmaz bir an. Akılsız, akılsız. Ben maçı çeviririm. Bu golü atacaktık işte. Bu golü atacaktık. Şimdi bir orta saha. Bir orta saha. Bir sol. Bir sol kanat. Tamam iyiyiz. Hadi bir gol atmamız lazım abi. Puan kaybetmemek lazım. Yenildik. Kümeye mi düşüyoruz yoksa Fenerbahçe yar. As. Has. Has. Fenerbahçe zor. Birazdan chat'e bakacağım, bekleyin. Fenerbahçe zaten çok zor abi de. Oyuncular yorulmasın. İrfan Can duruyor duruyor geliyor bize atıyor. Rodolfo. Şu kapı var ya ölmüş. Hadi bir gol. Aha. Sizin kafanızı Şu Livakovic var ya, şu Dominik Livakovic var ya. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Yenileceğiz zaten de. Kümeye indik kümeye. İnanılmaz. Helal kale helal. Hatta bile zar zor çıkıyoruz. Ses gidip geldi anne. Gol krallığı. Victor Osimhen gelmiş lan. Neyse. Yayını kapatıyorum. Hadi kapatmayayım, bekleyin. Yoruma bakacaktım ya.
Çok güzeldi 6 gün önce.
Bugün sizlerle birlikte hakem oyunu oynuyoruz. Çok güzeldi. Para yemedi ki zaten.